Merhaba arkadaşlar, Açık Göz Tips kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. 14 Eylül Salı gününden herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Şampiyonlar Ligi mücadeleleri var ve toplamda 6 müsabaka derledik sizler için. Bugün maçları açıkçası ben çok beğendim. Geleceğini düşündüğüm maçlar arkadaşlar. Genelde tabii yıllardır bu mecralarda genelde maç paylaştığımız için iyi kötü bültenin de nasıl olacağını genelde kanaat getiriyoruz. Ben bugün bülteni çok beğendim. Bu paylaşacağımız 6 müsabakayı yani dilediğiniz gibi cımbızlayarak kendi kombinlerinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Hatta videomuzun başlığını da oyna ve kazan diye bu nedenden dolayı attık. Hatta size bir iki bir şey göstereceğim az sonra. Arkadaşlar 13 Eylül günü, yani dün toplamda 7 müsabaka derlemiştik. Bunu 3 kombin haline getirmiştik ki bunun bir kombini de ben YouTube kanalımda paylaşmıştım. Gaziantep Alanya deplasman 1.5 gol altı, Jong Ajax Breda mücadelesi 2.5 gol üstü, Everton Burnley mücadelesini 1.5 gol üstü olarak paylaştık. Bu 3 müsabaka da geldi. YouTube kanalımızda paylaştığımız kombinimiz geldi arkadaşlar. Bunun yanı sıra gruplarımızda ki bu kombini gruplarımızda da paylaştık arkadaşlar. Bunu belirteyim. Valerenga, Sundsvall ve UEFS mücadelesini paylaşmıştık ve tekli maç olarak da Alanya Giresun mücadelesini paylaştık. Bu üç kombin de geldi arkadaşlar. Az önce güven derecesinden bahsettim. Bugün maçlar gerçekten beğeniyorum dedim. Bunu da şöyle anlatmak istiyorum. Yine böyle bir bülten vardı geçenlerde. Gruplarımızda şöyle bir yazı yazmıştım. Arkadaşlar bu kuponlara yüksek girebilirsiniz. Geceden bu yana oran analizleriyle desteklediğimiz maçlar büyük ihtimal yanıltmayacaktır. Ben de yani güvenle oynayabilirsiniz. Ben de bugün bunlara yüksek oynayacağım diye bahsetmiştim ki bu kombinler geldi arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Sadece bir adet yatanı vardı. Toplam 5 kombin 4'ü bu şekilde gelmişti. Bugün buna benzer bir bülten var arkadaşlar. Ben beğendiğim bir bülten. Hatta şuradan da gösterebilirim. Mesela bugün paylaştığımız 3 kombin gruplarda. 3'ü de geldi bu şekilde. Bugün dediğim gibi yine 14 Eylül günü buna benzer maçlar var. Bugün yine paylaşacağımız müsabakalardan cımbızlayıp kendi kombinlerinizi oluşturabilir, güvenle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu bir şans oyunudur. Asla hiçbir maçın garantisi yoktur. Ama bugün bülten ben yani bu bülten kazandıracağını düşünüyorum. Umarım kazanırız. Umarım yanıltmaz diyelim. Dilerseniz hemen maçlarımıza geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi toplam 6 müsabaka derledik. Bu 6 müsabakayı burada enine boyuna anlatmaya çalışacağım. Yalnız yine kısa bir hatırlatmam olacak ki genelde sıkça aldığımız soru arkadaşlar, gruplarınıza nasıl gelebiliriz? Arkadaşlar YouTube kanalı ana sayfamızda katıl butonu var. Katıl butonunu tıkladığınızda gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Bazı kardeşlerimiz ben kart kullanmıyorum veya bende katıl butonu gözükmüyor diyenler var. Katıl butonu nasıl gözükmez arkadaşlar? Apple kullanıcısıysanız, yani iPhone telefon kullanıyorsanız Google'ın bazı içeriklerini desteklemediği için göremeyebilirsiniz. Bunun için de arkadaşlar videolarımızın altında iletişim adreslerimiz var. WhatsApp iletişim adresimiz var. Buradan bizlere de dönüş sağlayarak, bizleri arayarak bu sorunuza çözüm buluruz arkadaşlar. Farklı yöntemlerle de gruba alabiliyoruz. Şayet kart kullanmıyor veya Apple kullanıcı iseniz sizlere yardımcı oluruz elimizden geldiği kadar. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Maccabi Tel Aviv Alaşkert mücadelesi arkadaşlar. Maccabi Tel Aviv yani Ermenistan temsilcisi Alaşkert'ten başlayalım isterseniz. Kendiliğinde çok iyi değil arkadaşlar. Kendiliğinde oynadığı müsabakalarda genelde gol yollarında çok etkisizdi. Bu sezon defans anlamında fena olmasa da yani dediğim gibi hiçbir üretkenlik gösteremedi kendiliğinde. Yani Alaşkert muhtemeldir ki ben bu maça bir beraberlik koparmak için çıkacağını düşünüyorum Alaşkert'in. Yine muhtemeldir ki 90 dakika defans yapacaktır. Yalnız Maccabi Tel Aviv'de bu kapalı savunmayı açacak birçok oyuncu var. Özellikle de ligde olsun, Avrupa'da oynasın olsun. Oynadığı müsabakalarda genelde orta sahada oynayan oyuncuların gole katkısı gerçekten çok büyük Tel Aviv'de. Ben bu düğümü açacak birçok oyuncuya sahip olduğunu düşünüyorum Maccabi Tel Aviv'in. Bu yüzden Maccabi Tel Aviv'den rahat bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Tercihim maç sonu bir yönünde. Maccabi Tel Aviv rahat bir galibiyet alacaktır. Maç sonu bir açılan oran 1.23'e düşmüş arkadaşlar. Ben bu notu aldığımda 1.30'du. Şu an 1.23'e düşmüş. Bayağı da düşmüş yani 0.7 gibi düşmüş. 1.30'du hatta ben notlarıma bakıyorum. Evet 1.30. Bayağı bir düşmüş. <clears throat> Dilerseniz maç sonu 1 ve 1.5 gol üstü de değerlendirebilirsiniz ki Maccabi'den rahat bir galibiyet beklediğimi belirteyim. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Yine İsrail takımı Maccabi Haifa ve Feyenoord mücadelesi.
Maccabi Haifa arkadaşlar konferans liginde yani şu ana kadar oynadığı rakiplerine, özellikle de kendi evinde oynadığı müsabakalarda rakiplerine gol yağdırdı. Gol yollarında iyi bir takım. Genelde İsrail takımları arkadaşlar karakteristik olarak kendi evinde başarılı takımlardır. Feyenoord için bu deplasman maçı açıkçası ben kolay geçeceğini sanmıyorum. Zor bir maç olacak Feyenoord açısından. Son oynadıkları ve 3-1 mağlup oldukları Utrecht maçında şu şekilde gösterebiliriz hatta. <clears throat> Evet, son oynadıkları ve mağlup oldukları dediğim gibi Utrecht maçından sonra milli araya girilmişti. Milli ara sonrası takımlarda biraz form düşüklüğü gözlenir. Form tutması biraz zaman alabilir genelde üst düzey takımlarda. Yani bunu da göz önünde alarak ben Maccabi Haifa'nın evinde gol bulmasını kuvvetle muhtemel görüyorum. Tercihim arkadaşlar deplasman gol yemez mi? Hayır seçeneğinden yana. Ben bu mücadelede Maccabi Haifa'nın gol bulacağını düşünüyorum. Hemen oranına bakalım. Umarım bu da düşmemiştir. Deplasman gol yemez mi? Hayır. 1.27 arkadaşlar. 1.27'lik oranıyla bu maçı da dilerseniz kombinlerinizde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bazı maçlar derledik. Oranları gayet yüksek. Bazı maçlar düşük gelebilir. Tabii sizlerin takdiri, bunları bir araya getirip de kombinleyebilirsiniz. Geçelim diğer bir maçımıza. Young Boys Manchester United mücadelesi. Arkadaşlar Young Boys cephesinden değerlendirecek olursak Cluj ve Ferencvaros mücadelelerinde genelde defansı biraz öne çekerek oynamaya çalıştı. Cluj maçında bir nebze olsun başarılı oldukları söylenebilir ama Ferencvaros maçında yani kalelerinde çok gol yemelerine sebebiyet verdi bu defans kurgusunu önde tutmaları. Ferencvaros maçında da iki maçta toplamda gol yediler ama buna rağmen 6 golle karşılık verdikleri için turu atlamışlardı Young Boys. Bu defa rakip Manchester United, yani aynı oyunun planıyla Manchester'a karşı uygularsanız, ki ben bu maça uygulayacaklarını pek düşünmüyorum. Zira yine defans kurgusunu biraz önde tutarsanız Manchester United 4-5 golle size karşılık verir. Yalnız şu ana kadar Young Boys'un ligde ve Avrupa'da oynadığı müsabakalarda genelde hep aynı oyun planıyla çıktı. Yani ikinci bir B planının olmadığını gördüm ben şu ana kadar oynadığı ligde ve Avrupa mücadelelerinde.
Şayet yine bu kurguyla çıkarlarsa Manchester'dan gol show izleyebiliriz. Bunu ayrıca belirteyim. Ben yine biraz ihtiyatlı davrandım arkadaşlar. Sonuçta bizi izleyen kardeşlerimiz burada hani yüksek meblağlarda da oynayabilir düşüncesiyle. Tercihimi maç sonu 2 ve 1.5 gol üstünden yana kullandım. Açıkçası ben Manchester'dan gol show bekliyorum ki az önceki belirttiğim nedenlerden ötürü. Maç sonu 2 ve 1.5 gol üstüne açılan oran 1.41 arkadaşlar. Manchester United galip gelir ve en az 2 gol olur diyorum. Maç sonu 2 ve 1.5 gol üstüne açılan oran 1.40'mış. Evet, 1.41'di, 1.40'a düşmüş. Dilerseniz bu maçı kombinlerinizde değerlendirebilirsiniz. Oran küçük gelen, oranın az geldiğini düşünen kardeşlerimiz varsa da maç sonu 2 ve 2.5 gol üstü olarak da değerlendirebilirler. Ki dediğim gibi Young Boys'un ben ikinci bir plan, B planının olduğunu şu ana kadar ne ligde ne de Avrupa mücadelelerinde gözlemledim. <clears throat> Geçelim diğer maçımıza, Lille Wolfsburg mücadelesi. Arkadaşlar şöyle hemen oranları da açalım. Lille bu sezona pek de iyi başlamadı arkadaşlar. Hepinizin malumu. Ligde yani çabalayan 1-2 oyuncu dışında, Lille takımda çabalayan 1-2 oyuncu dışında takım halinde bir formsuzluk gözlemledik Lille'de. Takım halinde iyi oynayamıyorlar. Yani Wolfsburg cephesinden bakacak olursak da Wolfsburg lige çok iyi başladı. Hertha Berlin, Leipzig ve Fürth maçlarını rahat bir şekilde kazandı. Ben bu maçta Wolfsburg'u galibiyete yakın taraf görüyorum arkadaşlar. Dileyen 2.20 oranıyla Wolfsburg galibiyetini değerlendirebilir. Ben biraz daha temkinli davranıp tercihimi 0-2 çifte şanstan yana kullanmak istiyorum. Bu mücadelede dediğim gibi Wolfsburg'u bir adım önde görüyorum. Kazanmaya yakın taraf olarak görüyorum. 0-2 çifte şans ana tercihim. 0-2 çifte şans açılan oran 1.26. Dilerseniz bu maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yüksek orana gitmek isteyen kardeşlerimiz de direkt Wolfsburg galibiyetini deneyebilirler. Geçelim diğer maçımıza, Chelsea Zenit mücadelesi. Arkadaşlar yani Zenit lig maçı olsun, Avrupa maçları olsun, genelde ilk yarı sürpriz gol bulan bir takım. Bunu çok kez tecrübe ettik arkadaşlar. Daha ilk düdükte rakibinin olduğunu anlamadan tabelayı değiştirme gelenekleri var Zenit'te. Her ne kadar 9 oran açsa da Yani ben Zenit'in bu mücadelede gol bulacağını düşünüyorum. Tabii ki sizler de benim gibi Chelsea'yi favori görüyorsunuzdur. Bu mücadelede Chelsea'nin kazanması kuvvetle muhtemel ki 1.11 gibi komik bir oran açılmış arkadaşlar. Ben bu maça 1 oynamam yani 1.11. Açıkçası çok düşük geldi. Ben bu mücadelede arkadaşlar Zenit'in gol buluru yani deplasman 0.5 gol üstüne yöneleceğim. 2.02 gibi bir oranı var. Hemen şu şekilde de bakalım. Deplasman 0.5 gol üstü 2 arkadaşlar. 2'ye düşmüş. Ben bu mücadelede bu 90 dakikada Zenit'in bir gol sıkıştıracağını düşünüyorum. Bunu da sürpriz kuponlarda da deneyebilirsiniz. Direkt oynadığınız normal kombinlerde de açıkçası deneyebilirsiniz. Dediğim gibi Zenit de Avrupa'da tabii ki tecrübeli bir takım. Genelde geçen senelerden, önceki senelerden de hatırladığımız, yani hatta ben bir Lazio maçı hatırlıyorum. Borussia Dortmund maçı hatırlıyorum. Yani favori olmadıkları maçlarda dahi gol bulmuştu Zenit. Bu mücadelede neden bulmasın diyorum. Hatta ilk golü de Zenit atarsa açıkçası şaşırmam. Dediğim gibi böyle rakip daha ne olduğunu anlamadan gol bulabilen bir takım. Burada arkadaşlar deplasman 0.5 gol üstüne gideceğim. Çünkü dediğim gibi Chelsea'nin oranı hiç de tatmin etmiyor. Deplasman 0.5 gol üstüne açılan oran 2 arkadaşlar. Dilerseniz bu maçı da kombinlerinizde değerlendirebilirsiniz. Ve son maçımız Malmö Juventus mücadelesi. <coughs> Pardon. Arkadaşlar Juventus yani ligde işler iyi gitmiyor. Yani ki Ronaldo'nun takımdan ayrılışı da ekstradan takımı çok kötü anlamda etkiledi. Malmö kendi sahasında dirençli bir takım. Ve Juventus'un da arkadaşlar bu maçtan sonra bir Milan mücadelesi var. Yani bu maçın ardından Milan'la maç yapacak Juventus. Yani bunu da göz önünde bulundurursak Juventus'un bu maça 1-2 rotasyonla çıkabileceğini de söyleyebiliriz. Ki aslında bunu maç saatine yakın kadroları görüp oynasanız daha iyi olur. Ben bu mücadelede arkadaşlar Juventus'u yine de buna rağmen yani rotasyonlu bir kadroyla dahi çıksa galibiyete yakın taraf görüyorum. Dileyen maç sonu 2 olarak değerlendirebilir. Ben burada ana tercih olarak 3.5 gol altından yana kullandım arkadaşlar. Bu da Malmö'nün dirençli bir takım oluşundan kaynaklanıyor. Yani Malmö bu mücadelede direnecektir. Tercihimi bu yüzden ana tercihimi 3.5 gol altından yana kullandım. 3.5 gol altına açılan oran 1.32 idi galiba arkadaşlar. Değişmediyse hemen bakalım burada.
Ki genelde oranların çoğu değişmiş. Hemen şuradan bakalım. 3.5 gol altına açılan oran 1.32. Evet. Dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Taraf bahsi oynayan kardeşlerimiz için de Juventus'u galibiyete yakın taraf olarak görüyorum. Maç sonu 2 açılan oran 1.35. Evet arkadaşlar, 14 Eylül günü sizler için toplamda 6 müsabakayla karşınızda olduk. Herkese şimdiden bol şans dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.